Arkadaşlar herkese merhabalar. Orhan Bey merhaba.
Baksana kanka şuna. Ben bunu mesela 1'e 2'ye alıyorum ya, kendi değişiyor. Niye?
Ekran değiştir. Rengi değiştir. O gün ışığına göre ayarlıyor kendisini. Sport moduna bas. Ortaya bas. Tamam, bunu al. Sonra şuradan da aşağı in, bike setup'a bas. Traction'a gel. Tamam abi. Şu anda ABS değil, traction kapalı. Evet arkadaşlar, bugün bu hastanenin ismi neydi?
Hamidiye.
Hamidiye Hastanesi'ne geldik. Covid testimizi yaptırdık arkadaşlar. Çok rahat bir şekilde yapıldı yani. Hızlı bir şekilde geldik. Ücretsiz bir şekilde yaptırdık. Vallahi ben açıkçası bir belirti yok bende ama trip oldu, bilmiyorum. Yaptırayım dedim. Yaptırdım yani testi. Biraz acılı oldu tabii ki. İlk defa böyle bir şey tecrübe ettim. Açıkçası ağzına burnuna böyle ufak bir çubuk sokuyorlar. Biraz sıkıntılı oluyor. Midem bulandı. Bakalım sonucu akşam herhalde açıklanır diye düşünüyorum. Yani açıkçası bir sırt ağrım vardı şu an sadece. Onun haricinde başka bir durumum yoktu. Ben de ne olur ne olmaz diye bugün işe de gitmedim. Ve Covid testini yaptırdım arkadaşlar. Eldivenleri giymeyi unuttum ya. Giysem mi? Lastikler biraz soğuk. Bakalım sonucu akşam çıkacak. Yani Orhan Bey de yaptırdı. Çok şükür ondaki negatif çıktı. O fena bir grip olmuş şu anda.
Evet, herkese merhabalar arkadaşlar. Nasılsınız, iyi misiniz? Gördüğünüz gibi Covid testi yaptırmıştım. Şimdi kimsenin olmadığı ıssız, ıpıssız bir yerdeyim. Az önce arka lastiğim <laughs> efsane kaydı. Birazcık korkmadım değil. Şimdi size sonucumu göstereyim. Covid testi. Bir gün boyunca efsane bir trip yaşadım. Harbiden kötüydü yani. Covid'den değil de kalp krizinden ölecektim yani. O kadar korkuttu beni. Şimdi detayı görüntüle dediğiniz zaman bilmiyorum görebiliyor musunuz? Covid-19 negatif arkadaşlar. İlkinde negatifi koyduk. Çok şükür negatif oldu. Gerçekten bayağı bir tribe girmiştim. Acaba dedim ulan sakata gelmeyelim falan filan. Hani kendimden korktuğumdan değil yani, anlatabiliyor muyum? Hani sonuçta anneannem var, annem var, ondan sonra başka insanlar var falan filan, böyle bir korku. Buralarda falan filan bir şey yok. Çok şükür arkadaşlar. O yüzden siz de en ufak bir şekilde düşünüyorsanız Covid olabileceğinizi mutlaka gidip bir test yaptırın. Öyle dendiği kadar şey bir yer değilmiş yani. İşte hastaneler tıklım tıklım. Bizim gittiğimiz hastane en azından boştu. Hızlı bir şekilde yaptırabildik. Bir gün sonrasında da sabah 10'da mesajı gönderdiler bize. Çok şükür negatifiz. Allah herkesi bu illetten korusun diyelim. Bugün de böyle bir yola çıktım. Bir saniye. Alo. Daha sonra arasam seni olur mu acaba? Yok, daha sonra arasam olur mu? Mümkün mü? Ben de şu an müsait değilim. Ya şu anda ıpısız bir yerdeyim, anladın mı? Evet. Ya şu anda müsait değilim. Video çekiyorum ya.
Benimle beraber çek.
Hayır olmaz. <laughs> Olmaz. Covid negatifim. İnşallah seninki de Covid negatif çıkar da güzel bir şekilde kutlarız bunu. Ne diyorsun?
Aramayacağım.
Tam aramazsan da arama yer, aramazsan arama. Hadi kapatıyorum tatlım. Daha sonrasında görüşürüz.
Bak, o videonu hiç izlemiyorum inşallah.
Ya tamam ya, <laughs> Allah Allah. İzlenmezse izlenmesin o video. Bir de inşallah video izlenmez diyor. Vallahi billahi bu kadın milleti adamı yemin ederim ya böyle. <laughs> Arkadaşlar ne diyeceğim? Dün Covid testini yaptırdıktan sonra bastık. Eve doğru gittik. Ondan sonra kendimi zaten izole ettim. Hemen bastım gittim. Bu arada bana 5 lira çıktı. Arkadaşlar ilk defa bir trafik cezası yemişim. Bu kadar zamandır motosiklet kullanıyorum ve ilk defa bir trafik cezası yemişim. Trafik cezasında aynen şöyle diyor. Kamunun rahat ve huzurunu bozacak veya kişilere zarar verecek şekilde kişileri korkutmak, şaşırtmak suretiyle saygısızca araç sürmek. Ya böyle bir muhabbet var mı kardeşim? Neyse, bu borcu ödedik. Bu beni gerçekten çok utandırdı böyle bir ceza yemek. Nerede yakalamışlar beni böyle zarar verirken bilmiyorum. Bunu da tabii ki buraya atmayacağım. Cebime koyuyorum. Boş bir yerde çöpe atarım. Evet, yerler kaygan. Acayip bir şekilde yerler kayıyor. Az önce arka teker virajda yan verince açıkça söylemek gerekirse korktum. Islak yani, yerler tutmuyor. Şu şekilde. Şöyle bir fotoğraf yakışır. Yakışır abime. Oğlum anahtar yok yazıyor Kubi. Anahtar çantadaydı Kubiş. Aynen. <laughs> Anahtar çantadaydı. Tekrardan bir kontrol edeyim. Oh Allah. Aman abi aklım gitti. Tamam, kapat motoru. Arkadaşlar, şimdi telefon tutucu hakkında konuşuyorsunuz. Telefon tutucu eyvallah, çok güzel. Portatif ama arka kamerayı bakın ne yaptı. Görebiliyor musunuz bilmiyorum ama netleme yok. Bu ikinci defa bozuşu. İlkinde App Store'a götürdüm. Düzelttiler, hallettiler 3 saat içinde. Şu an yani şu manzarada motorun fotoğrafını bile çekemiyorum. O kadar kötü, düşünün. Bak. Yok aga, çekemiyoruz yani. Telefon tutucu iPhone SE'yi, bu 2020 telefonu dalgalı çekiyor. Zaman sonra tekrardan açarım. Şimdi bir kapatayım. Siz de bu videoyu şöyle bir zahmet bir like atarsanız ve yorumlarınızı paylaşırsanız sevinirim. Kendinize çok dikkat edin. Daha sonra açacağım. Hoşçakalın arkadaşlar.
Pick up my body, join the flow.